Borsa yıl boyunca çoğunlukla yatay bir seyir izlese de fon yatırımcıları gelirlerini ikiye katladı. Doğru hisse senedi fonlarını seçen yatırımcı yüzde otuzla yüzde yüz arasında değer kazanarak yatırımda öne geçti.
Hisse senedi yoğun fonlar bu arada yüzde otuzla yüzde yüz arasında değer kazandı.
iki bin yirmi beş yılı boyunca borsa genel itibariyle yatay bir fiyatlama yaşadı. Ancak iyi yönetilen şirketleri tercih eden yatırımcının yüzü güldü. Hatta fon yatırımcıları da gelirlerini ikiye katladı.
İyi yönetilen, farklı sektörlerdeki fırsatları yakalayan portföy şirketleri, portföy yönetim şirketleri, fonlar bu anlamda bir adım öne geçti.
iki bin yirmi beş yılının getiri şampiyonu kıymetli maden fonları oldu.
Özellikle gümüş fonlarında yüzde iki yüzün üzerinde getiriler söz konusu. Yine altın fonları da yüzde yüz ona yakın değer kazanmış durumda.
En kazançlı fonlar bunlarla da sınırlı değil. Son dönemde artan ve gelişen teknolojiyle birlikte teknoloji hisse senetleri de ön plana çıkmış durumda.
Enerji, yenilenebilir enerji, yeni teknolojiler, yapay zeka gibi bu tarz yeni son dönemdeki popüler sektörlere yatırım yapan hisse senedi fonları da var. Dolayısıyla bu fonların borsa endeksinden üç dört kat daha iyi performans sergilediğini görüyoruz.
Yatırım fonlarına ilgi ise son dönemde giderek artıyor.
Yatırım fonlarındaki yatırımcı sayısı beş nokta yedi milyonla rekor kırmış durumda. Biz Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde faizleri indirmeye devam edeceğini bekliyoruz. Dolayısıyla borsanın en büyük rakibi faiz. Faizlerdeki düşüşle birlikte borsaya ilginin özellikle yılın ikinci yarısından itibaren artması bekleniyor.